Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Eğer videomuzu beğenirseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Start.
Saklambaç oynuyoruz bu arada arkadaşlar. Kim imposter olduğunu söylüyor.
Evet. Güzel, ben benim bir taktiğim var, onu yapacağım. İnşallah imposter olurum.
Hadi ben olayım, ben olayım. Ben olayım.
Kesin benim.
Kim?
Kim? Çise, abi Çisem imposter.
Çiğsem, mikrofonları kapatın, mikrofonları kapatın.
Çisem imposter, kaç, kaç, kaç.
on saniye.
on saniye süresi var. Biz kaçalım.
İkiniz, iki, iki kişinin de nereye gittiğini gördüm ama orada. Var. Kutulara girmek var mı?
Vent yok, vent yok, sabotaj yok.
Vent yok.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Sadece dümdüz öldüreceğiz.
Ben şu yerini zaten yapıyorum.
Öldüreceğim.
Kimden geçti?
Abi az daha beni alıyordu. Az daha beni öldürüyordu. Kaçıyorum ben, kaçıyorum.
Ben şu an imposter'ı arıyorum resmen.
Abi çok sıkıntı, çok sıkıntı.
Elimi şu şeyde tutacağım.
Ay kim geliyor, kim geliyor? Ah, dur şunları alayım.
Elimi şu şeyde tutmam.
Hmm. Görev yapın bu arada, görev yapın.
En sevdiğim görevlerden biri bu ya.
Şu görev çok sıkıntı ya.
Allah'ım kimse yok.
Abi. Kaçıyorum ben.
Ya seni bulacağım.
Ay beni bulamazsın.
Admin'in orada niye duruyorsun?
Ben gördüm.
Abi. Kaç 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 kaç.
Ya şuna basılı tutacağım ama ya. Yeter ki.
Hadi görev yapın, görev yapın. Benimkiler bitti.
Aynen kazanıyoruz, kazanıyoruz. Ezgi görev yap Ezgi.
Aa! Beni kesti, ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm.
Tamam Ezgi sen görev yap, sen görev yap.
Tamam.
on saniye niye bekleme var ki Allah aşkına ya.
<laughs>
Ay, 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 kaç, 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 öldür, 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 öldür. Aa, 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 hayır.
Kaç. Oha.
Ya hayır ya, aga be, aga be, aga be.
Kazandım ben, kazandım ben.
Start, start, start hemen.
Çok çekişmeliydi, çok çekişmeliydi.
Ama oyun çok...
Ezgi görevini bitirseydi kazanıyorduk.
Ben yöntem.
Evet.
Kimim?
Kesin benim.
Imposter'ım, imposter'ım, imposter'ım. Benim, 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 benim.
Mikrofonları kapayın, mikrofonları kapayın.
Benim, benim, benim imposter'ım, benim. Kaçın, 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 kaçın.
Ben burada karanlık olduğunu bilmiyordum. Ondan dolayı.
Ya direkt kazanacağım çünkü şey kazanmak istiyorum.
Bismillah.
Şuradaki şey görevini, Electrical'daki görevleri direkt bitirmem gerekiyor.
İşte şurada görev yapıyordur, yapmamışım. Nice.
Allah Allah.
Ben durmadan
Ege kanka kafeteryada ne yapıyorsun?
Bak bak admin de bana hava atıyor bak.
Admin de değildim bu arada. Ben de kafeteryadaydım.
Al bakalım o zaman.
Abi üç metreden kestim ben. üç metreden. Görev yapın, görev görev. Kapayın şunu, kapayın. Ne, ne yaptığınız belli oluyor.
gel. Aa, öldürme. Allah rızası için.
Ha ha ha!
Medbay'de görev
Easy win, easy. Easy win.
Ama ya.
Kolaydı arkadaşlar.
Hadi. Kesin imposter.
Hadi ben olayım.
Kesin.
Ben olacağım. Benim.
Benim.
Kim kim?
Ben imposterım, ben imposterım.
Aa, birkaç kaç. Evet Can imposter.
on saniyeniz var.
Tamam.
Direkt Medbay'e giden kişiyi keseceğim.
Kesin ilk de beni kesecek.
Başladım.
Ben görev yaptım çünkü hep kesiliyor.
Ah. Ezgi geçmiş olsun.
Sağ ol kardeşim.
<laughs> Hayır. Aa!
Ah! Ah! Oha canım. Ya ama ya. Ben görev yapıyorum. Ya öldürdü.
Dur yanlışlıkla verdim.
Ödüm pat.
Yanlışlıkla dur düzelteceğim.
Öldüm patladı benim de.
Kim sabotaj verdi? Niye verdi?
Yanımdaydı, niye öldürmedi?
Yanlışlıkla bastım.
Can niye sabotaj verdi?
Yanımdan geçti, öldürmedi beni.
Al Çisem buradan kaçmış ya. Yanlışlıkla verdim. Elektriğin kapısını kapacaktım.
<laughs>
Beni niye öldürmedin yani?
Ya dibinde vent açacaktım.
Ya psikolojik baskı uygulayacaktı, yanlış şey.
Dibinde vent açacaktım.
Çabuk ol görev. Görev.
Medbay'deki arkadaş. Ya niye kimse Medbay'e gitmiyor?
Kimsenin Medbay'de görevi olmayabilir mi?
<laughs> Oha! Gördüm. Kaç sen kaç.
Ben görev yaptım.
Orada.
Hadi abi kazanıyoruz artık.
Ben şu an görev arıyorum. Ben de Aa! Dibimden geçti. Beni dibimden geçiyor. Niye öldürdün? Ben görev arıyorum. Korkarak.
Medbay'deki şu bidon dondurma şeyi nasıl yapıyor?
Öldürdü.
Ya aga be.
Aslında ben oraya Egehan'ı kesmeye gitmiştim.
Ezgi şaşırtıyor, şaşırtıyor Ezgi.
Biz Ezgi, Ezgi'nin yanına gelmiştim tam o ara ben. İnşallah ben olurum, amin.
Biri düşecek. Aa düşmedi kimse. Kim?
Aa, kulağım kabul oldu benim.
Çisem imposter, Çisem imposter abi.
Hep ben imposter oluyorum bu ne ya? Aa demişim.
Medbay'de görevim var.
Bence söylemeyin yoksa yaparım.
Şaşırtma da yapıyor olabilir, gerçek de söylüyor olabilir. Kimden geliyor ses abi?
Benden gelmiyor. Benim sesim full kısık.
Benden geliyor.
Ya direkt görevlerimi bitireceğim. Gidelim Ege.
Admin'de görevim var. Ay yanımdan geçti. Vallahi yan yana girdik bir yer.
Ya karanlık ne yapayım? Görünmüyor ki.
Yan yana girdik.
Ezgi yazık be. Admin'in önünde biçildi.
Öldürmek istemiyorum da ne yapayım? Öldürmek istemiyorum. Oha dibimden geçti ama sürem yok. Sürem. Ya Allah kahretsin sürem. Ha tamam.
Can görev yap kank.
Neredesin? Neredesin seni bulacağım.
Ya en sevmediğim görev.
Kazandır. Görev yaptım.
Ben hiç kimseyi göremiyorum. Herkes uçmuş.
Ben gö ben görevleri bitirdim. Ege görev yap.
Hayır, hayır. Download görevini yaparken öldüm. İnsanlık mı be? Download görevini yaparken öldüm ya.
Allah lütfen inşallah ben olurum. Amin.
Kim?
Imposter'ım, imposter'ım benim, benim, benim imposter.
Ben değilim.
Ege'den kaçıyoruz. Zor bir görev. Yani zor şey.
Ne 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 ne.
Ege'nin çünkü bu oyunu iyi oynuyor.
Öldür al işte. Sinirim bozuldu. Öldüreceksin öldür.
Hayır.
Sinirim bozuldu. Öf.
Ee, navigasyon, electrical.
Görev de bulamıyorum ki.
Ya of, reaktör ya reaktör. Hayatımı yedi reaktör.
Electrical'da iki tane görevim var.
O şey ilgili girmek var mı?
Çıkıp girdim.
Captured.
Birden yok. Herkes şu görev yaparken öleceğim çünkü yarım saat önce.
Evet bakalım şu elektrikte iki tane.
Bir de oyunu hissetmiyorum. Hani gidiyor geliyor ya.
Arkadaş bulunuyormuş.
Postadan gidip derken öldüm.
Ah ah ah.
Ha.
Kolaydı.
Görev yapıyorum sizi kazandırmak için.
Görevler çok az kaldı hadi.
Abi nasıl ya? Harıl harıl görev yapmış heriflere bak.
<laughs> Ege reaktörde, Ege reaktörde.
Ha, tamam.
Şu an yanımda görev yap-
Abi olmaz. Vatan hainliği.
Ha, tamam. Ben şu an
Ege şu an Medbay'in koridorunda. Çisem kaç oradan.
Lan.
Çisem.
korkuyorum.
No.
İşte bu. <laughs> Oğlum ödüm patladı, ödüm patladı kaybedeceğim diye.
Son anda kurtuldum. Öldürüyordu neredeyse ama. <laughs>
Özel can taktiği yapamadım.
Allah'ım lütfen beni.
Imposter'ım.
Abi Can imposter.
Hadi bakayım.
Ya var.
Kapayın mikrofonları.
Kaçıyorum.
üç, iki, bir.
Ya sana
Ben öldüm ama görev yapacağım.
Ya evet. Açalım.
Öldün. Can orada.
Bak.
Gitti Can.
Aa, niye öldürmedin? Kesin öleceğim ya. Bu görev ben bin beş yüz saat önce yaptığım için. Aa yanına bak. Sen kesin öleceğim bak. En baştan başlıyorum göreve bak.
Çiğsem bir kapat görevi.
Öldür ya.
Çiğsem bir kapat görevi.
Gitti Can, Can gitti.
Çiğsem bir kapat görevi.
Can adamsan beni bul lan.
At. Ben o kadar görev yapmadı
Tamam lan.
Ben
orası.
Ada, adamsan beni bul oğlum.
arkasından ben arkasından geziyorum.
Adamsan beni bul.
Bulacağım Ege seni. Çiğsem seni kesmeyeceğim.
Eğer adamsan beni bulursun.
Onu takip ediyorum şu anda canım.
Ya ben bu kadar söylüyorum yani.
Ben onu takip ediyorum. Nereye gittiğine bakacağım.
Adamsan beni bulursun. Adam değilsen beni bulamazsın.
Nereye gidiyor böyle?
Ege sana geliyorum. Aha.
Ha.
<laughs> Güzel gitti.
Ben onu takip ediyorum. Nerede ya?
Can adamsan adamsan beni bulursun. Beni beni.
Çiğsem çık git ya, seni vuracağım şimdi.
Adamsan beni bulursun.
<laughs>
Adamsan. Sen görev yap. Adamsan
Ben de görev arıyorum. Bulamıyorum. Görev yok ya.
azıcık azıcık adamsan beni bulursun.
Görev yok.
Beni beni, beni bulursun.
Ege bulacağım seni Ege.
Ben görev bulamıyorum.
Azıcık azıcık adamsan.
Ya.
Gidiyorum. Daha beni dibimden geçti.
Azıcık adamsan beni bulursun.
Ben bulayım mı Ege? Ben bulayım mı?
Ben görev yapıyorum şu an.
Ben bu görevi yapamam ya. bin beş yüz saat bu.
Ezgi sen sayılmaz.
Oha yaptım kırk yılda bir bu görevi.
Ege'nin kamer
Adamsan beni bulursun. Adamsan.
Lan arıyorum işte, artistlik yapma.
Başkasını bulmak öldürmez.
kameraların orada.
Çiğsem çık ya.
İmkan. Ya ne, niye söylüyorsun Ezgi?
Beni öldürmüyor. Beni öldürmeme gibi bir krizi var. Nerede?
Can adamsan adamsan beni bul. Adamsan.
Ben peşindeyim.
Bulacağım Ege seni. Elinde sonunda bulacağım seni.
Ben, ben bu kadar söylüyorum yani.
Ben şu an hiç kimseyi bulamıyorum.
Ege'nin peşindeyim şu an. Yani yanında duruyorum.
Ben görev bulamıyorum.
Kendi
Kameralardan sizi izliyor.
Haritadan bakabilirsin görevlerine. Yandaki haritadan.
Aynen.
Ünlemler.
Aa, ben bir metre uzaklıktayım.
Ünlemler görev. Can.
İki tane görevim kalmış.
Can adamsan bul. Hadi hadi kazanacağız.
Tamam.
Adamsan Can.
Gel seni biçeyim storage'da.
Gel sen.
Ya Medbay'deki görevi nasıl yapacağım ben hani şu bidon doldurma.
Benim yanımdan bin beş yüz kere geçti.
Bekleyeceksin Ezgi, bekleyeceksin. Şeyi kırmızı kırmızı olanı tıklayacaksın.
Görevim
Kırmızı olana tıklayacaksın. Onun altındakine.
Ay görevim var hala. Saat benim görevim bitti.
Tamam yaptım bitti. Görev.
Egehan bulacağım seni Egehan. Kaybedeceğim Allah'ım.
Ne son ona gideceğim.
Adamsan bulursun oğlum. Adamsan bulursun.
Egen kaç.
Canlı yayında bekliyorum.
Adamsan bulursun.
Ya bir tane daha görev gelmiş.
Adamsan.
Niye bunlar sonradan geliyor? Ya
Adamsan bulursun. Adamsan.
Kanka söyleyeyim mi nerede olduğunu?
Görevlerim bitti.
Kafeteryadasın.
Neredeyim? Neredeyim?
Kafeteryadasın.
ya iki tane ne ara oldu?
Bak bir de admine bakıyor. Bak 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 bak. Ha bak bir de şeye bakıyor. Aynen adminden bakıyor bak. Bak hareketlere bak bak.
<laughs>
Hiç yakışıyor mu bak. Erkek adama yakışmayacak hareketler bunlar.
Nereye gidiyor şey çözemiyorum. Ege, Egen sen neredesin?
Adamsan beni bulursun. Adamsan.
Benim görevim nerede?
Ege bulacağım ki seni elinde sonunda.
Bulamayacaksın abi.
Bulacağım seni Egehan. Çiğdem çık ya. Seni vuracağım şimdi Egehan diye.
Allah Allah.
Bu arada abi bir tane görev kaldı dur.
Benim bir tane görevim kaldı.
Evet. Adamsan beni bulursun oğlum. Ben başka hiçbir şey söylemiyorum.
Kaç.
Adamsan beni bulursun.
Görevimi bitirdim. Neredeyse. Git.
Aga be.
Ha, ha, ha.
Görevimi bitirdim.
Kanka komstaydım, bekliyordum.
Aa komsta mıydın?
Beni niye öldürmedin ya? Beni öldürseydin oyun
Arkadaşlar bu arada şaka yapıyoruz yani. Can adamdır.
Tabii.
Yani.
Eyvallah.
Beni niye öldürmedin? Yanımdan bin beş yüz kere geçti.
Kim?
Yine, yine ben imposterım. Yine ben imposterım.
Kanka adamsan beni bulursun.
Can beni öldür.
Ege sana geliyorum kardeşim. Sana geliyorum.
Beni yine öldürecek mi acaba? Çok merak ediyorum. Aa bizi öldürmüyor. Aa. En zor görev. Yarım saat bekle şimdi.
Nerede download görevi yapıyorsun?
Kim söyledi Donald görevi yaptığımı?
Sana demiyorum Ege. Aa ya Allah'ım Çiğsem'miş.
<laughs> Ben görev yapmaya gidiyorum ama beceriyorum.
Aa bu kim bu kim? Oğlum bir Ege seni bulamıyorum ya. Herkesi buluyorum. Aa Ege Electrical'dasın. Electrical'dasın. Ya Ezgi.
Ya bak bir de bir de şey bir de şeye bak.
Öldür beni.
Bakmıyordum, bir şeye bakmadım.
Nasıl biliyorsun o zaman?
Bir oha bildin mi?
Evet.
Oha. Değildin ki Electrical'da bence. Çünkü ben Electrical'a girdim baktım.
Electrical'daki bendim.
Biliyorum.
Ha!
Aa!
Lan telefon, telefon sen.
Ya Allah Ezgi!
Ya niye öldürüyorsun ya?
Kesin Weapons'ta.
Hayır.
Lan gel.
Allah'ım sen yardım et ya Rabbi. Allah'ım sen yardım et.
Ya bu görev nasıl yapılıyor? Ha, saniye. Ben saniye. Benim görevlerim bitti. Ben bu saniyenin bitmesini mi bekleyeceğim Ege?
Ne?
Bir saniye.
Yok, görevlerim bitti. Ha, aynen aynen, onun bir saniyesinin bitmesini bekleyeceksin.
Üf.
Kırmızı olanın altındakini işaretleyeceksin.
Yani hangisi?
Kırmızı olanın altındaki.
Hangisi?
Ha, bekleyeceksin, tamam, daha da olmamış.
Hangisi kırmızı olursa görev hiç bitmedi ki. En son beni çağırmıştı şimdi kaç saat.
Ya Allah çiğsem. Abi bir görev kaldı.
Çıkıyor bak, şansa bak.
Bir görev kaldı.
Oğlum ben görevlerimi bitirdim. Ben de rahatım rahat.
Ah!
Ha, ha, hayır, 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 hayır ya. Abi be. Nasıl buldun abi ya?
Kolay da. Denk geldim. Bilerek bulmadım.
Çok iyi yerdeydim ama.
Kim?
Değilim.
Kim? Ben de değilim.
Ben
Ezgi.
değilim.
Abi Ege Imp.
Sen imposter'ın abi.
Hayır.
Ege.
Ben de değil Ezgi.
Ben değilim vallahi gözüne.
Hayır Ege yaptı mı şey arttı. Çubuk arttı.
Can sensin.
Hayır ben değilim. Seni biçerdim şu ana kadar bak. Abi.
Ezgi sen misin? Doğru söyle ya. Ya bir şey söyle alo.
Ezgi biçti. Ezgi gözümün önünde kesti. Ezgi gözümün önünde kesti. Koms'da. A Söylemedin kendin olduğunu.
Niye report diyorsun?
Evet, söylemedim. Onu seçelim mi ama verelim mi?
Gerek yok ya skipper.
Vereyim mi?
Verme verme. Ya ne yaptın? <laughs>
Egehan dedi. Bana ne? Beni suçluyor sonra.
<laughs> Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.